Zeytinliler Market'te şimdi çarşambadan pazara indirim şenliği var. İndirimli ve kaliteli ürünleriyle müşterilerinin yüzünü güldüren Zeytinliler Market, her ayın ilk çarşamba ve pazarı arasını kapsayacak yepyeni bir kampanya ile Kahramanmaraş halkını mağazasına davet ediyor.
Zeytinliler Market ailesi olarak müşterilerimize daha iyi hizmet sunabilmek için her ayın belirli günlerinde bizi temsil edecek ve şenlik içerisinde geçecek kampanya yapmaya karar verdik. Aldığımız karar çerçevesinde tüm çalışanlarımızdan kampanyamıza isim bulmasını istedik ve arkadaşlarımızın sunduğu isimler arasında her ayın ilk çarşamba ve pazarı arasını kapsayacak Çarşambadan Pazara İndirim Şenliği ismini belirledik.
Rahat ve ferah alışveriş imkanı sağlayan Zeytinliler Market'in çarşambadan pazara indirim şenliği kampanyası yıl boyunca devam edecek.
Müşterimize ailesiyle birlikte rahat ve ferah alışveriş imkanı sağlarken çocuklarının eğlenmesini istiyoruz. Bunun için çocuklara yönelik palyaço, pamuk şeker, patlamış mısır gibi ikram, ikramlarımız olacaktır. Aynı zamanda tedarikçi firmalarımızın katkılarıyla tat panelleri oluşturacak ve değişik tatları müşterilerimizin tatma imkanı bulacaktır. Bu kampanyayı yıl boyu devam edeceğiz. Tüm halkımızı her ay çarşambadan pazara indirim şenliği kampanyamıza davet ediyoruz.